Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün yine manyak bir şey yapıyoruz. Geçen zaten yaptım, bayağı bir beğendiniz. Bayağı eğlenceliydi arkadaşlar çünkü ve ben de bunu biraz geliştirerek devamını yapayım dedim. Hem de iki tane farklı modu oynayalım dedim. Hem de geçen yenildim biliyorsunuz. Bu sefer hıncım var, bu sefer yeneceğim oğlum. Net söylüyorum, yeneceğim. Çünkü geçen sefer bayağı bir sinirlendim arkadaşlar. Ve bu sefer geliştirdim kendimi. Haritayı da değiştirdim. Ekstrasında farklı bir oyun modu daha var. Onu da oynayacağız arkadaşlar. Bayağı zevkli olacak arkadaşlar. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, sizden 50.000 like bekliyorum. 50.000 like lak diye yapıştırın. Gücümüzü gösterelim yani arkadaşlar. Evet, hızlı maçı arkadaşlar şöyle göstereyim. Biraz değiştirdim. Etrafını biraz daha güvenlikli yaptım ki tak diye mekanına girip adamın kaçamama ihtimalini ortadan kaldırdım. Biraz daha geliştirdim. Yanımızda Farhat, TR Pro, Aybel var ve şimdi karakter seçimimizi yapıyoruz. Burada giriyoruz. Amacım benim Farhat'ı yenmek. Bir önceki bölümde beni Farhat bayağı çıldırttıydı. Farhat yenememişti ama yine de benim yenmeme mani olmuştu. O yüzden Farhat'ı bu bölüm ezmek için bunu tekrar yapmak istiyorum arkadaşlar. Normalde YouTuber'larla yapacaktım. Lazali onlarla bunlarla ama onda bir dahaki bölüm olur artık. O yüzden de like atın arkadaşlar. Hazır verelim. 2 olan kazanıyor. 2 sayı alan kazanıyor bu arada. Çünkü diğer moda da geçeceğiz daha. Şimdi biz bir yerimize geçelim. Kimse ateş etmesin. Benim yanımda kim var? Farhat. Sol alta geç. Yukarıdakiler ateş etmesin. Ben başladı deyince başlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Lan burada hiç enerji yok.
O beni ilgilendirmez Farhat. Hadi 3, 2, 1 başladı. Evet. Farhat yoksa fake mi attın lan, yok mu yoksa? Bak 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 çocuğa bak. Farhat her zamanki gibi pisliğini yapıyorsun. Yine buralardasın ha.
Eyvallah.
Ya artık alıştık arkadaşlar Farhat'ın bu hallerine ya. Hani çocuk hep böyle yani. Hep benim mekanıma giriyor. Hep. Amay. Tamam, ben daha fazla hasar verdim Farhat. Gelsem ölürsün şu an. <laughs> Gelir miyim lan ben öyle? <laughs> Farhat ya. Oğlum ben bilirsin. Farhat.
Lan.
<laughs> Farhat yapmayacaktım bunu. Farhat. Tamam neyse dur. Farhat'ı kestik arkadaşlar. Kaldı iki kişi. Ortaya ele geçirdiler mi lan? Aa, geçirmişler galiba. Neredeler lan bunlar? Ana, ortaya ele geçirmemişler daha. Arkadaşlar niye ortaya geçirmediniz? Ben de şu an yemiyor, ortada değilim ama ortaya geçmek isterim.
Yunus abi yemiyor ortayı.
Allah. <laughs>
Allah. Allah abi ya. Vallahi Allah.
Tamam, sıkıntı yok. Aybel sen zaten, oha 9 olmuş. Aybel biliyorsunuz tek yiyebiliriz.
Oğlum tek yersin ha.
Aybel zaten beni videolarda çok aşırı darlayan birisiydi. Aybel. Allah. Hayır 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 hayır. Tamam. Aybel ne yapıyorsun ya? Aybel yakışmıyor böyle hareketler. Dur. Aybel 9 enerji olmuşsun ama Allah. Zaten gelmiyordu. Boşa attın aksesuarını. İyi, diğer aksesuarı yok en azından ya.
Yanlış yap.
Diğer aksesuarı olsa tek yerdik. Tamam güzel.
Ya
1-0. Zaten Farhat tehlikeli abi. Farhat'ı kaldırdık mıydı? Diğerleri de base. Aslında Aybel de iyi bir oyuncu da bugün böyle bir iyi oyunculuk sergilemedin Aybel.
bugün kötü günümdeyim abi.
Tamam şimdi karakter değişiyoruz. Bir sayı daha alırsam bitiyor bu mod. Diğer moda geçiyoruz. Diğer modumuzun adı kafes dövüşü. Kafes dövüşünde iyi misin Aybel?
Tamamdır abi.
Evet iyiyimdir.
Bizim Farhat da kafes dövüşlerinde iyi ama bakalım göreceğiz. Şimdi o zaman karakterimi aldım. Hazır verelim. Bu sayıyı da alırsam kazanıyorum. Biz bir geçelim, başladı diyeceğiz. Öyle başlayacak Farhat. Hadi bu sefer de sen sağ alta git istersen.
Hayır hayır hayır.
Tamam tamam, ben sağ alta gidiyorum.
Lan Farhat başlamadan iki at. Farhat hilecisin sen. Abi bu adam bir dakika, sen sol alta git Farhat, başlamıyorsun şimdi. 3 2 1 bizim için başladı, Farhat için başlamadı abi. Adama bak, hile yaptı ya. Gitti ortadakileri aldı. Arkadaşlar ben Farhat'a boş yere alakası yok.
Oğlum geçerken elimdeydi.
Bir kere elinde ya. 3 tane ateş ettin oraya. Arkadaşlar Farhat'a sövüyorum diye bana kızmışsınız geçen bölüm. Bence haksızsınız yani, adama baksana, tamamen bir sövdüren makine yemin ediyorum ya. Bak ortadaki enerjileri aldı, şimdi rahat rahat takılacak. Neyse tamam, sakin.
9 enerjim var lan.
9 enerjin mi var Farhat?
Tek yersin ha.
Farhat hile yaptın ama.
Yo.
Hile yaptın.
Neredesin lan?
Oğlum ben şimdi öleceğim ya. Farhat yüzünden abi. Farhat hile yaptı.
Tamam seni sona bırakacağım.
Yunus abi gel.
Hayır beni sona bırakma abi, dalabilirsin bana ya. Böyle ne anlamak?
Ha o zaman al sana şöyle.
Allah belanı versin seni ya.
<laughs>
Hayır gel de sövme. <laughs> 9 enerji yaptı adam. Ne sıkıntı yok. Bir tane daha maçım var. Farhat'ı aldırtmayın yeterli. Farhat'ı aldırtmayın yeterli arkadaşlar. Farhat'ı aldırtmayın. Nefes aldırmayın Farhat arkadaşlar. Nefes aldırmayın. Nefes aldırmayın.
Ya.
Yaparsın. Aybel sen yaparsın. İçinde var bu senin Aybel. Aybel. Aybel ya.
İşte bu. Ha.
Aybel ya. Aybel biraz daha hızlı olabilir. Neyse. Bir daha hızlı veriyoruz. 1-1 0-0.
Gene ortaya elim kayabilir mi?
Kayamaz abi, bu sefer hileye sayarım ya. 2 tane hile yapmış oluyorsun. Öyle bir şey yok.
Bu sefer ortayı sen al lan. Gene aynı yerde başla.
Abi almıyorum, ben hile yapmam. Ben her zaman kurallara uygun, sadık, mükemmel, dürüst ve gerçekten de perfect, mükemmel, yani nasıl anlatayım bilmiyorum. Bayağı iyiyim ya. Ben öyle bir adamım yani. Biraz kendimi anlatıyorum arkadaşlar. Biraz egoistik olarak görebilirsiniz de bunun egoistikle alakası yok. Tamamen kendi özelliklerimi anlattım yani. Evet. Tamam, ben zaten mekanında başladım.
Abi Ferhat.
Farhat git lan mekanına. Başladı deyince başlayacağız. Siz başladı deyince. Lan soldaki arkadaş kim ateş ediyor? Ateş etmesin.
Ben yanlışlıkla vurdum, özür dilerim.
Oğlum gitsenize. Ya oğlum siz var ya hilecisiniz ha. Sizi bekleyen de kabahat ha.
Abi geçiyorum.
Ben her zaman kurallara uyuyorum. Siz kurallara uymadan oynuyorsunuz ama bu sefer alacağım. Piper alsam zaten arkadaşlar biliyorsunuz yine yenecektim de. Yani birazcık şans vermek istiyorum kendilerine de. Tamam, güzel güzel başladım. Aybel yalnız kalmışsın burada Aybel. Korkmuyor musun Aybel? Buraya geldim.
Çok korktum şu an. Ya has
<laughs>
<laughs>
Çok korktum şu an dedim. Ben de korkularına son verdim.
Ferhat abi Allah aşkına git.
Lan Farhat, çocuğumu sıkıştırdınız.
İşte bu.
Oğlum.
Farhat! <laughs> Oğlum TR Pro'dan tek yedim Farhat.
Lan nasıl tek yedim?
İnanılmazsın Farhat.
Yunus abi bana Allah aşkına TR Pro deme.
Ha.
Burak de bana abi ne olur.
Hayır abi, ismini TR Pro koyduysan TR Pro demeye ne denir ona?
<laughs> Ya abi ya.
Öyle denecek moruk yani.
Of.
<laughs> TR Pro'yu kestim arkadaşlar. Adını TR Pro niye koydun oğlum?
Abi valla çocukken koymuştum ya. Suçum yok vallahi ya.
Ne zaman koydun? 6 ay önce falan mı?
Yok abi bir yıl önce falan ben bayağıdır Brawl Stars oynamıyordum.
Ha, oğlum adını değiştirsen oğlum, TR Pro ne ya? Yakışıyor mu sana hiç?
Abi değiştiremiyorum.
Yakışmıyor. Evet, şimdi Farhat bir oda kuruyor. Oraya bizi davet
Tamam.
Kurmuyorum kurmuyorum.
ediyor. Ben Aybel'i ekle.
Sen direkt çık. Sen direkt bir dakika.
TR Pro'yu ekle.
Oğlum bir dinle lan.
Tamam.
Sen çık.
Direkt o da bende kalıyor zaten.
Tamam ben çıktım.
Otu. Sen geri gireceksin.
Evet şimdi de arkadaşlar ikinci modumuza geçtik. Kafes dövüşü diye bir mod Farhat tasarlamış. Şöyle değişik bir mod arkadaşlar. Yani inşallah iyidir Farhat. Yani pek güzel iç açıcı durmuyor. Daha da iyi olabilir de bilmiyorum ama bir deneyelim Farhat. Yani hani kafes dövüşüne pek uygun değil Farhat, söyleyeyim.
Ben yapmadım zaten.
Lan senin map'in ya. Sen açtın şu an.
Ha, ben mi yaptım?
<laughs> Aynen sen yaptın Farhat.
Bende biraz unutkanlık var ya.
TR Pro'yu kes. TR Pro'yu kes. <laughs> Yaşamasın o. Gerçi dur IBL'deki. Abi siz niye mic aldınız ya? Neyse.
Beni en sona bırak.
Abi çalı olsaydı iyiydi ya. Çalı olsaydı iyiydi. Dur ben Farhat'ı keseyim ya. Gerçi kesemiyorum.
Oğlum senin benimle derdin ne lan?
Bu sen misin yoksa bu senin şey? Ha bu şey. Klon.
Nereden anladın?
Oğlum bu ne boş map ya. Farhat gerçekten bu kadar boş map yapmış olmazsın ya. Neyse çok önemli değil de. Bu arada arkadaşlar siz de kendi mini game'lerinizi yapıp bize Discord'dan ulaşın arkadaşlar. Ve ne olacak biliyor musunuz ulaşınca? 78.000 kişi var Discord'umuzda bu arada. Hayır Farhat'ı öldüreyim bari. Farhat'ı öldüreyim bari. Oğlum ateş et. Ah işte bu Farhat gitti. <laughs> Evet güzel. Lan oğlum araya alıyorsunuz ha. Oğlum demek araya alıyorsunuz ha. Oğlum siz YBJ'li hiç oynamadınız galiba. <laughs> YBJ araya alınmaz, araya alır. Duydunuz mu hiç bu lafı? Tamam sakin. <laughs> Mike'lardan kaçmak benim işim ya. Mike'lar basic'tir abi.
Harbiden ne kaçtım be.
Ay ben lan oğlum ben de vuramıyorum bu arada. Kaçıyorum ama vuramıyorum. Herhalde kaçmaya odaklanınca Farhat atmayı unuttum. Bu arada ne diyecektim ya? Ha arkadaşlar kendi mini game'lerinizi, güzel mini game'lerinizi tasarlayıp ama böyle gerçekten de izlenebilecek mini game'leri tasarlayıp bizim Discord'a gelin arkadaşlar. Discord'da 78.000 kişi olduk. 78.000 boru değil arkadaşlar.
Lan abi klavye
Lan ne oğlum ne? Ha? Sen sıkıntı yapma oğlum, öleceksin yani.
al işte elendi ya.
Boş yere üzülme yani. Oğlum çok üzülme ya. Yenileceğim belli zaten. Ben bir şey anlatıyorken konuşuyorsunuz arkadaşlar. Dikkatim dağılıyor. Anlatamıyorum ya. Discord'da 78.000 kişi olmuşuz. Onu söylüyordum ya. 100.000 özel ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Pavyon.
Bilmiyorsunuz. Ya bir Farhat sen de konuşma ya.
Ha dur.
Bir şey anlatıyorum burada ya.
<laughs>
Abi siz niye ben bir şey anlatırken konuşuyorsunuz ya? Neyse anlatmıyorum ya. 100.000 özel ne yapacağımızı 100.000 olunca söyleriz yani. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Akşam saat 8.30'da canlı yayındayız. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Şu videomu izlemediyseniz izleyin ha. Onu da söyleyeyim. Bunu da izlemediyseniz izleyin. Hadi görüşürüz.